Buradan dolaşarak gelmeni istiyoruz ki, evet, orada bir şöyle bir fotoğraf alalım senden ki bu anı çekmek isteyenler varsa
Ya dur, daha olmadı.
daha olmadı. Ama biz moral veren iki bin on dokuzun e, en çok yatırımı hemen böyle alayım seni Nazım abi. Şurada mikrofonun hemen.
Birçok tanıdık yüz var.
Şimdi Nazım abi kurucusu olarak, fikir babası olarak Getir ilk başladığında hemen bilmeyenler de belki vardır aramızda.
Merhaba herkese.
Hani e, bir taksiyle başlayan o hikayeyi, başlama hikayesini çok kısa bir var mıdır bilmiyorum ama şu o algoritmayı keşfetmenin hikayesini bize bir paylaşırsan hemen hızlıca.
Ya Getir'i bilmeyen burada yoktur herhalde ya. Ha? Bilmiyorum, var mı? Tamam.
Daha sonra e, diğer konulara atlayacağız hemen.
Peki. Peki. Ya bir taksiyi kurduk yedi sene evvel. İşte Getir de beş sene evvel aklımıza geldi. dört buçuk yıl evvel kurduk. Aklıma gelme şeyi, bir taksinin ekranına bakarken e, biz artık işte üç dakikada taksi verir hale gelmiştik. Taksi işinde de hani taksiyi on on beş dakikada verirsen adam yoldan biniyor veya duraktan çağırıyor. Taksiyle yolcuyu hızlı buluşturmak en önemli unsur. Ee, üç dakikaya indiğinde ortalama böyle evde bakıyordum. Ya dedim tamam, bu taksi işi oldu artık. Hani olunca aklına başka iş gelir. Başka ne yaparız dedim. Ürün götürsek, taksi bir tane ihtiyaç, bir sürü ihtiyaç var. Bunu dedim yani böyle ilk aklımdan düşündüm de arabaların arkasında götürmek ürünü. Birkaç yüz ürünü koysak arabaların arkasında götürsek on dakikada götürürüz dedim. üç dakikada taksiyi veriyoruz. Fikir bu yani.
Ha, buradan başlayalım.
Sonra yaptık.
Peki şimdi aslında e, güncel olan konuya gelelim ki yatırım ekosistemine de A serisinde bu kadar yüksek yatırım, tarihin en yüksek yatırımlarından birine de imza atarak e, iki bin on dokuz yılını neredeyse Türkiye'yi lige atlatan bir girişim yatırımı oldu. E, bu yatırımda aslında yatırımcı hangi algoritmayı satın aldı? Yani Getir'deki püf noktası nedir?
Ya yatırımcı e, bir kere hani böyle bir şey almak için üç kere hak etmek gerekiyor Türkiye'de olduğun için.
Evet.
Yani e, tü-, tü-, evet, Türk e, girişimcinin işi çok zor.
Ki Silikon Vadisi'nden bir yatırımcıları ikna ediyorsun.
Yani Türkiye'nin hak etmediği bir e, discount'u var yurt dışında. Bu sadece bizim alanda değil, diğer alanlarda da böyle. Yani bir, tamam biz problemleri de olan bir ülkeyiz. İyi yönlerimiz var, eksik yönlerimiz var falan ama bu kadar kötü algıyı hak etmiyor Türkiye. Yani o kadar da kötü değiliz aslında. Ama dışarıdan ekonomik nedenleri de var ama daha çok siyasete dayalı bence hak etmediği, yani o dayağı bütün bu ekosistem yiyor aslında. İlgi bu seksen iki seksen üç milyonluk ülkede o kadar az para var ki bu işe yatırılmak için. Baktığında aslında yani Taksim'de dört yıldızlı bir otel alırsın tüm ekosisteme bir yılda yatırılan parayla ancak. Ee, bizim hani aldığımız yatırımın bu kadar e, önemli sayılması da Türkiye'de az para olmasından, aslında o kadar da büyük bir yatırım değil. Yani dünya ölçeğinde bakarsan Yani her yerde her gün bizden daha fazla paralar bir yerlere yatırılıyor. Hani kurak bir yerde yapılsa da yaşayamaz. Yani öyle bir ekonomisi olur ki e, scale edemez, işte batar eder diye düşünülüyor. E işte biz de dört yaşına geldik. Yani batmadığı batmadığı da görülünce e, burada bir hikaye. Evet, hani bu çocuk artık yaşayacak, büyüyecek. E, bu burada oluyorsa, İstanbul çok challenging, çok zor bir şehir. E, İçinden deniz geçiyor, dar sokakları var, tarihi bir şehir, trafiği kaotik falan. Burada bunu yapan adam dünyanın başka yerinde de yapar diye düşünüyor.
Hı. Sen bir
Yani bu buradaki başarıyı, bir başarı varsa çoklayabileceğimizi başka yerlerde varsayarak yapılmış bir yatırımdır bu.
Yani sen bana bir kişisel sohbetimizde şey demiştin. Ee, zorlu olan şehir aslında bizim için e, doğru noktalardan biri olabilir demiştin.
Ya zor, evet, yani bizim, evet, trafiği en kaotik ve nüfusu en kalabalık şehirler bizim gibi işler için en verimli işler.
Ee, böyle trafiği e, zorluk çıkartan,
Onun ya şimdi şimdi şöyle bir şey var.
konforu daha çok para ödeyecek insanlar var belki de.
Burada trafiği seviyorum diyen bir kişi çıkmaz. Anlatabiliyor muyum? Ama o trafikten şikayet eden herkes arkasındaki araba için trafiği yaratan kişi aslında. Bunu düşünsünler yani. Ee, <laughs> gidip hani küçük bir Anadolu kasabasında yaşayıp on dakikada işine de gidebilir herkes burada. Mecbur değil kimse burada yaşamaya. Trafiğin sebebi biziz. Trafik demek, hayat demek, para demek, ekonomi demek, canlılık demek aslında. Tabii bu kadar trafikte arabada oturmasak iyi olur ama e, trafik o kadar da, yani büyük şehirlerde trafik sorunu çözmüş hiçbir şehirde bilmiyorum ben yani. Londra'da da trafik var, Paris'te de var, Moskova'da da var. Yani trafiksiz bir, hani bir tek bize has bir şey de değil. Şimdi trafikte, trafiğin olması o şehrin zenginliğini gösteriyor. Ee, eve giderken yolda çok vakit geçiriliyor. Ekonomik güç var. Eve giderken de yolda çok vakit ziyan edilince artık o günlük ihtiyaçlar için markete uğra, şunu bunu yap, o işe de bir yirmi dakika yarım saat ayır. Ee, istemiyor insanlar. Yani onu bir onu birisi sana veriyorsa o hizmeti makul bir fiyata, ki yani Getir makul bir fiyata, az bir premiumla satar şeyini.
Zaman satın almak istiyor.
Ee, o fiyat farkını ödüyor. Yani otuz liralık bir malı otuz beş liraya alıyor. Yani otuz liralık malı yüz elli liraya satmıyor Getir. Yani öyle olsa sadece zengin alır. Biz e, yani orta hallinin de e, afford edebildiği bir app'iz. Bu bir başarının bir unsuru da bu.
Hı.
Makul. Verdiği hizmete göre ucuz, totalde de makul pahalıyız.
Peki e, bundan sonra iki bin yirmide de alacağı aslında e, round'da da e, ve bu e, round'da da aldıklarınızla e, sizi hangi şehirler bekliyor ve heyecanlı yurt dışında iş yapmak için şu anda nasıl bir yol haritası çizdiniz Nazım abi?
Ya biz şimdi yurt dışında bir sürü şehri detaylı inceliyoruz. Bizim dört yüz elli soruluk bir questionnaire'imiz var. Bir ekibimiz var. Gidiyor bir tane şehre.
O dört yüz elli sorunun cevabını orada buluyor, yazıyor oraya. O dört yüz elli sorunun cevabına göre o şehrin getir endeksi çıkıyor. Yani getire ne kadar uygun. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla yani mesela Sao Paulo çok uygun çıkıyor.
Hmm.
İstanbul'dan bile puanı yüksek çıkıyor. Brezilya. Tamam mı? yirmi iki milyon adam var. Her yer apartman. Dansite İstanbul'dan da fazla. İçinden deniz de geçmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani başka şeyler de var orada. Baktığında skoru, ha?
O içinden samba geçen bir şehir diyor. İçinden samba.
Şimdi mesela Sao Paulo'ya gitmek lazım. Yani mesela Londra'ya gitmek istiyoruz.
Evet.
Mesela Londra'dan bir tık daha iyi çıkıyor Sao Paulo.
Hmm.
Ama hani Londra'ya yakın, önce Londra'ya yapacağız inşallah. Bir sonra Sao Paulo olacak. Ee, böyle bir e, elimizde ciddi data var İstanbul'da işi yaparken. Bir de şöyle, yani biz birinci gün aslında, hani bunu söylemekte fayda var. Burada kendi iş kuranlar, yeni iş başlatanlar varsa onu öyle tavsiye edelim. Hep bunu her yerde söylüyorum. Birinci gün bunu yani Türkiye'de olsun diye yapmadık. Birinci gün Türkiye bir basamak, biz bunu dışarıda taşırız niyetiyle yazdık kodu. İşi öyle yaptık, insanları öyle aldık işe. Hani Türkiye'de iyi gitti, sonra işte geçen ay aklımıza geldi de dışarı gidelim değil. Şimdi mesela bir İsveç'te iki tane genç bir araya gelip bir iş kurduklarında sadece Stockholm'e hizmet etmek için kurmuyorlar. Onlar bütün dünyayı pazar olarak görüp kuruyor. Çünkü zaten sekiz milyon ülke. O küçük ülkelerde zaten dünyayı pazar görüyorlar. Bizde işte şehir on altı milyon, ülke seksen küsür milyon falan. Ya Türkiye bize yeter, biraz yaparız, sonra da satarız falan. Şahsi olarak zengin oluruz, büyüttüğümüz çocuğu da veririz, bir geçeriz gideriz hikayesi var. Biraz böyle satmayın matmayın hikayesi de, bunu da çok dillendirmek istiyorum.
İşte senin en çok üzerinde...
Yani yatırıma karşı değilim, yatırım alabilirsin.
Hı hı.
Şirketin değerli olur. De ki yüz milyon dolar şirket yaptın. Sat yüzde onunu, on milyon dolar şahsen iyi bir para. İşte ne yapacaksan yap. Şirketin de sahibi olmaya devam et. O şirketi yani baktığınız zaman büyük success story'lere ilk on yılı şirketlerin zaten hani şey zamanı, kürlenme zamanı. Esas şey ikinci on yılda yapılıyor. Yani bugün işte herkes Amazon diyor, Microsoft diyor, Google diyor. Bakın bakalım ilk on yılında ne yapmışlar, ikinci on yıllarında ne olmuş. Bizdeki perspektif üç yıl beş yıl. üç yıl beş yılla çok bir şey olmaz. Daha uzun perspektifli olması lazım arkadaşların. Ve bu yap sat çık, ondan sonra bu da iyi bir reçete değil. Yani sat, satın ama çıkmayın yani. Birazını satın, işin içinde kalın. Bir de yani bankada çok paran da olsa işin yoksa uğraşacak sıkıcı bir dünya. Yani hani startup mikrobunu içine almış bir adam sıkılır.
Aldıktan sonra
Mesela benim ortağım Serkan sıkıldı. Onun için de Getir'e para verdi. Ortağım oldu. Beraber yaptık. Yani işte adam eBay'e sattı şeyi ortaklarıyla e, gitti gidiyor. Ama birkaç sene sonra anladın mı?
yatırımcı virüsü, şey girişimci virüsüyle tekrar geldi.
Yani hayır, yapıyordu bir şeylere yatırım ama karışmıyordu. Birkaç yıl işte gezdi, tozdu, eğlendi. Sonra Getir hikayesini ben ona söyleyince abi bu çok iyiymiş yapalım dedi. Beraber yapıyoruz. Orada sırf yatırımcım değil, beraber çalışıyoruz. Yani o virüs bir girdi mi içeri aslında çıkmaz. Yani ben mesela hani satmayacağım. Twitter'da adam bana diyor ki satmayacağım, alacağım mı diyeceğim ama yani <laughs> sürekli bir satma muhabbeti var. Tamam, ne zaman satacaksın? İşte erken satma bilmem.
Hı hı.
Ya hiç de satmayabilir.
Satmak zorunda değil.
Nedir yani bu satma işi? E, seksen milyon ülkenin, yani satana da saygımız var. Adam sıkılmıştır, satar, parayı cebine koyar, başka iş yapar, gezer tozar. Ben yani satanları da ayıplamıyorum. Satan satar ama bir kısmı satar, bir kısmı da tutar elinde.
Tercih.
Tutmalı da yani seksen milyonluk ülkenin kendi girişimleri de olmalı. Yabancılar da olmalı burada, biz de olmalıyız. Ama bu gidişatla hakim hissedarların tamamen yabancılar olduğu, her önemli işin yabancıların elinde olduğu bir şey bizi bekliyor yakın gelecekte.
Yani data kültürünü Türkiye'nin de sermayedar kısmını yatırım yaptığı bir e, alan olarak görmekte fayda var herhalde diye düşünüyorum.
Ya yabancılar da olsun, biz Türk sermayedarların kuvvetli şirketlere sahip olduğu, çoğunluğa sahip olduğu Türk teknolojik girişimleri de olmalı.
Son olarak bunu da
Bizim şimdi diğer alanlarda işte yabancılar da var, Türkler de var. Atıyorum gıda sanayinde yabancı da var, Türk de var büyük şirket. İnşaat alanında yabancı hiç yok. Tamamen Türk şirketleri var. İşte ne bileyim hastanecilik işinde Türk de var, yabancı yatırımlar da var. Bir karma durum var ama teknoloji işi e, birkaç kişi satmamayı içine sindirmezse tamamen yabancıların elinde bir iş olur. Yabancıya karşı değilim ama Türkiye'nin tüm işinin yabancıların iş, elinde olması da iyi bir şey değil.
seçenekleri bırakayım.
Evet.
Nazım abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizimle paylaştığın için <laughs> bu güzel haberle de bizim ekosistemimize harika haberler verdiniz.
Sağ ol.
Size de